Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda 5. sınıfın 1. ünitesi olan Güneş, Dünya ve Ay'ın 3. bölümü olan Ay'ın Hareketleri ve Ay'ın Evreleri bölümünü işleyeceğiz. Dünya gibi Ay da hareket halindedir arkadaşlar. Ay'ın hareketleri, Ay'ın kendi etrafında dönmesi, Ay'ın dünya etrafında dolanması, Ay ile dünyanın beraber ve eş zamanlı olarak Güneş'in etrafında dolanmasıdır. Dünyamızın tek doğal uydusu olan Ay, ışık kaynağı değildir. Bundan dolayı Ay'ın dünyadan görülebilmesi için güneşten gelen ışığı dünyaya yansıtması gerekmektedir. Bu durumda Ay'ın ışığı yansıtan yüzeyi dünyadan görülebilir. Ancak Ay dünya etrafında dolanma hareketi yaptığı için güneş ışığını yansıtan yüzeyinin büyüklüğü konuma göre değişir. Bu da Ay'ın dünyada farklı şekillerde görünmesine neden olur. Ay'ın dünyadan gözlemlenen farklı görünümleri Ay'ın evreleri olarak adlandırılır. Ay'ın evreleri yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün olmak üzere dört ana evresi vardır. Ay'ın ana ve ara evrelerinin görüntüsü aşağıdaki gibidir. Burada gördüğünüz gibi son dördün şişkin ay, dolunay, şişkin ay, ilk dördün hilal, yeni ay ve hilal şeklinde evreler bulunmaktadır. Hadi gelin beraber bu evreleri bir inceleyelim. Yeni ay. Ay, dünya ile güneşin arasında olduğunda ayın dünyaya dönük yüzü güneş ışığı alamaz. Bu nedenle ay dünyadan görülmez. İlk dördün. Yeni aydan bir hafta sonra ayın ilk dördün evresi oluşur. Güneş ayın dünyadan görünen yüzünün sağ kısmını aydınlatır. Ayın dünyadan görünen sağ yarısı aydınlık, sol yarısı ise karanlıktır. Ayın yüzeyi dünyadan D şeklinde görünür. Dolunay. İlk dördün evresinden bir hafta sonra dolunay evresi oluşur. Ay dünya etrafındaki hareketinin yarısını tamamladığında dünya güneş ile ay arasındadır. Bu sayede ay güneşten aldığı ışığı dünyanın karanlık yüzeyine yansıtır. Ay bu evrede parlak ve küre şeklinde görünür. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi dünyadan görünümü verilmiştir. Son dördün. Dolunay evresinden bir hafta sonra da ayın dünyadan görünen yüzünün sol kısmı aydınlanır. Ayın yarım daire biçiminde göründüğü bu evreye son dördün evresi denir. Ayın yüzeyi dünyadan ters D harfi şeklinde görünür. Ayın ana evreleri arasında ara evreleri de gözlemlenir. Son dördün ile yeni ay evreleri arasında ay C şeklinde görünür. Bu evreye hilal adı verilir. Yeni ay ile ilk dördün evreleri arasında ay ters C harfi şeklinde görünür. Bu evreye de hilal adı verilir. İlk dördün ile dolunay evreleri arasında şişkin ay görünür. Dolunay ile son dördün evreleri arasında da şişkin ay görünür. Bu görselde güneşten gelen ışığı, dünyanın konumunu ve ayın konumuna göre evrelerini görmektesiniz.
Bir yeni ay evresinden sonra tekrar yeni ay evresi görülebilmesi için yaklaşık olarak 29 gün 12 saat geçer. Bu süre takvimde bir ay olarak adlandırılır. Düzenli olarak tekrar eden ve ayın evrelerinin oluşması için geçen süre takvimdeki ay kavramını oluşturur. Bu sayede takvimdeki ay kavramının da nereden geldiğini öğrenmiş olduk. Sizlere yine sorular hazırlamıştım. Sorularımıza geçelim. Aşağıdaki cümleleri inceleyip doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyunuz. 1. Ayın 7 ana evresi vardır. 2. Ayın 2 ana evresi arası zaman farkı bir haftadır. 3. Ayın ilk 4'ün evresinde ayın yüzeyi dünyadan D şeklinde görülür. 4. Ayın dünyaya bakan yüzeyinin görünmediği evre yeni ay evresidir. Siz bu soruları 10 saniye içinde çözmeye çalışın. 10 saniye sonra cevap ekrana yansıyacaktır. Evet, cevaplara gelecek olursak arkadaşlar, birinci öncülde ne denilmiş? Ayın 7 ana evresi vardır. Bu yanlış bir ifadedir. Ayın 4 adet ana evresi vardır. İkinci soruda ise ayın 2 ana evresi arası zaman farkı bir haftadır denilmiş. Bu doğru bir ifadedir. Üçüncü öncülde ise ayın ilk 4'ün evresinde ayın yüzeyi dünyadan ters D şeklinde görülür. Yanlış bir ifadedir arkadaşlar bu. D şeklinde görünmektedir. Aşağıda da görselini verdim. Dördüncü ifadede ise ayın dünyaya bakan yüzeyinin görünmediği evre yeni ay evresidir. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Sizlere boşluk doldurma soruları hazırlamıştım. Bir de onlara bakalım. Ben soruları okuyacağım. Bir 10 saniye süre vereceğim. Siz bilgisayarın veya telefonun başında çözmeye çalışın. Sonra cevap ekranı yansıtacağım. Beraber çözeceğiz. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları doldurunuz. Birinci soruda ayın ana evrelerine, ikinci soruda ise ara evrelerine istemişim. Lütfen karıştırmayın. Siz boşlukları kendiniz doldurun. 10 saniye sonra cevap ekranı yansıtacağım. Evet arkadaşlar, ayın ana evreleri yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördündür. Ayın ara evreleri ise hilal ve şişkin aydır arkadaşlar.